Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videomda sizlerleyim. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi ben de şu anda büyük kutu ve mega kutum var arkadaşlar. Görevlerimi tamamlayarak aldım arkadaşlar. İsterseniz hemencik başlayalım. Bu arada kardeşim de burada.
Evet.
Ee, şey e, böyle dükkanın sonundaki yere kodlar yazacağız. Böyle Rozetman, Landy, M M A gibi. Onları yazacağız. İsterseniz hemencik başlayalım. Şimdi ise dükkana gidiyoruz.
Evet.
Ve şunu şöyle alalım arkadaşlar. Bir dakika. yedi yazma taktiğiymiş arkadaşlar bu. yedi yazması da bir altı, altı yazsın istiyorum. Evet.
İnşallah sekiz yazar.
sekiz yaz, yazmaz da neyse hadi Rozetman.
dokuz dokuz.
Aynen dokuz. Ro
Rozetman.
Roz
Et.
Etmen.
Men. Landi.
Rozetman
Gir.
girdik. Landi'ye giriyoruz şimdi.
Landi.
Bir dakika. Landi. Okey.
M M A.
M M A. Bir dakika, gerisini söyleme. M M ve A.
Gir.
Bir dakika arkadaşlar, ben hemencik geliyorum. Evet arkadaşlarım, geldim. Şimdi ne geliyor?
B F A.
B, F ve A. Bir de değil mi?
Yok. Lex.
Hayır, onlar ayrı yazılıyor. Aynen.
Ha.
Lek yazıyoruz değil mi şimdi? Lek.
Lex.
Lex. Aynen Lex.
Rozetman.
Rozetman. Ay. Aynen. Rozetman şimdi arkadaşlar. Men. Rozetman.
Devam.
Girildi. Bir dakika arkadaşlar. Birisi arıyor da şu anda beni. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlarım, birisi aramıştı ve döndüm. Ee, hadi bakalım devam edelim. Sonra ne yazıyoruz? Zor Rozetman efsanevi mi yazıyoruz?
Evet.
Efsanevi. Efsanevi.
Ve bitti.
Efsanevi. Girip girmemesi önemli değil arkadaşlar. Evet, şimdi ise açıyoruz kutularımızı.
Hadi.
İlk olarak mega kutuya yetişeceğim ve üç deyince başlıyoruz. Ya Rabbim lütfen ama lütfen güzel bir tane karakter çıksın. Amin. Diyoruz ve başlıyoruz. Kaç yazdığına bakmayacağız. Kaç yazdığına biz bakmıyoruz şu anda. Bakma lütfen, bakma.
Tamam.
Daryl, Nita, Bir şey yaz, beş yazmış.
Dört yazmıştı herhalde.
Bir şey yazmadı. Hani yedi yazıyordu ama. Ya bir şey gelmedi ama. Ben o kadar şey boşuna mı açtım şu anda?
Yani yalan söylüyor ya.
Arkadaşlar eğer Fatih benim yirmi elma otuz elmasımdan harcamasaydı ben şunu alacaktım.
Neyi?
Ee, Panda Nita ama gitmiş zaten. Ne yapmış olmaz. Evet arkadaşlar. Böyle yani bir şey çıkmadı. Üzüldüm bir şey çıkmadığına. Ama olsun. Şurada da şey varmış. Bunu da alalım. Bu kime verelim güç puanını? Seviyesi düşük olanın birisini verelim. Fatih bir kıpraşma.
Ayağımı çarptım.
Jessie'ye verdim. Tamam Jessie. Ee,
Altın çok önemli.
evet altın güzel arkadaşlar da benim Brock almam çok az kaldı şu anda.
Gel Brock alalım sen istersen.
Yok şimdi olmaz da arkadaşlar. Şimdi e, ne yapıyoruz? Bir tur oynayalım mı isterseniz? Hadi bakalım bir tur oynayalım. Soygun oynayalım bir de. En önemlisi bir bardak su içeyim. Hmm. Tamam. Hmm. Arkadaşlar benim barlim yok. Ama arkadaşlar diğer hesabıma geçelim isterseniz. E, bir dahaki videomda. Hayır senin nasıl hemen ultin oluyor? Çıkar mısın hayatımızdan lütfen? Ya arkadaşlar bir de arkadaşlar benim şöyle bir tane sorunum var. Arkadaşlar ben şöyle yapıyorum. Ee, benim telefonumun şeyi o, hoparlörü altta olduğu için yani telefonun alt katında hani böyle şarj aleti falan takıyoruz ya. İşte orada o yüzden telefonu elime aldığımda arkadaşlar sesim size gelmeyebilir. O yüzden ee, yani pek de oynayamıyorum. on bir şu anda. Ben ona gidiyorum ve onu vuracağım. Diyecekken vurdular. Ege! Ege yaptı. Bir dakika bir şey merak ettim arkadaşlar. Şimdi oraya gideceğim. Savaş günlüğüne bir dakikalığına gidiyorum ve şu Leon ve Ege'nin şeyine bakacağım. Bu kadar karakteri var beni yenmiş. Bir de Ege'ye bakacağım. Şuna bakmazsa kalmaz. Frank'i var. Güzel. Burada da böyle işte. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.